Gelen istihbaratlara göre Dalga Kıran'ın başarısı bütün planlarını alt üst etti. Taşlar yerinden oynadı. Oyun yeniden kuruluyor beyler. Bu sefer şartlar daha da zorlu olacak. Bu sefer bir devlet kurma hevesiyle kandırılmış insanları bulacağız karşımızda. Sığınacak kapı arayan, yorgun, kandırılmaktan usanmış insanları göreceğiz. Sadece savaşmayacağız. Onlara doğruyu anlatacağız. Oynanan bu oyuna alet olmamaları gerektiğini anlatacağız. Bu küresel bir oyun. En büyük dertleri de biziz. Bizi bölgeye sokmamak için her türlü kirli tezgaha başvuruyorlar. Orada bizim dostlarımız, soydaşlarımız, masum insanlar var. Köklerimiz var. Hepsinden daha çok orada olmaya hakkımız var. Anlaşıldı mı? Emredersiniz! Şimdi yarın gidelim. Hafız'ın bu acılı gününde yanında olalım. Sonra dönüp kaldığımız yerden devam edelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Bir süre kafanı dinle.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم
Sonra istediğin zaman gelirsin.
Komutanım,
لا يؤمنون.
bundan sonra benden size hayır gelmez.
O ne demek?
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن.
Kendi karımı vurmuşum. Kendi ellerimle mezara koymuşum.
فبشره بمغفرة
Artık bu eller devletin silahını tutamaz.
وأجر كريم.
İyi hala belinde o zaman.
إنا نحن نحيي الموتى.
Bu acı dinmeyecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Her geçen gün artacak. Arttıkça da öfkeye dönüşecek. O zaman ne yapacaksın?
Rabbime sığınacağım. Sabra tevekküle. Ama korkuyorum komutanım. Ya bu öfke, ya bu kin. Sabrımı alır götürürse benden.
Görevine döneceksin aslanım. Görevine dön ki öfkene söz geçirebil. Yoksa attığın her adımda yer çatlayacak. Sen de arasında sıkışıp kalacaksın.
Ben de bundan korkuyorum komutanım. Ne bu öfke geçer, ne de buna söz geçer. Nefsi için silah sıkan bir adama dönüşürsen her gün ölürüm ben. Her gün.
Kalbinde iman, başında aklın olduğu sürece öyle bir şey olmayacak.
Şimdi kendini topla, sonra da gel Karabayır'a. Burada bir şeye ihtiyacın olursa da komutanına söyleyeceksin. Tahir Albayım benim dönem arkadaşım.
Başın sağ olsun Ali Haydar.
Sağ olun komutanım.
Bak, bütün arkadaşlarım burada. Acını paylaşıyor, başsağlığı diliyorlar. Sana destek olmak için ne gerekiyorsa yaparız. Yeter ki sen kendini bırak. Bu orduya senin gibi vatansever, gözü kara yiğitler lazım. Tamam mı oğlum?
Emredersiniz komutanım.
Kızım senden ne istediler? Torunumu öksüz bıraktılar. Allah hepsinin belasını versin. Elleri kırılsın. Allah'ım. Kızım.
Sakın şimdi değil, sakın. Bilsinler komutanım, bilsinler. Kızlarını benim vurdum bilsinler. Hafız, oğlum. Ne olur sus, bitirme bizi, tamam? Ne olur, perişan etme bizi.
Yalvarıyorum sana lütfen, lütfen. Lütfen Allah'ım.
Hafız. Kardeşim. Sana ne yaptılar oğlum, nasıl kıydılar lan? Karabatak bitti ben. Bittim.
Hadi gidelim Hafız.
Ben biraz daha kalayım komutanım.
Allah sabır versin.
Sağ ol. Fatma'm. Güzel karım. Ahmet Kartal'ımız bana emanet. Korkma gülüm. Korkma. Ona sen gibi bakacağım. Canımdan öte tutacağım. Ama seni burada böyle bırakıp gitmek var ya. Ölümden beter be Fatma'm. Burada toprağın altında, karanlıkta nasıl bırakır giderim seni? Seni Allah'ıma emanet ediyorum. Affet beni Fatma. Affet. Koruyamadım seni. Koruyamadım yuvamızı koruyamadım. Yuvamızı koruyamadım.
Çaylak.
Komutanım.
Hayırdır?
Su aradı da komutanım. Sesi de kötü geliyordu. Ben de merak ettim.
E tabii tek başına kaldı kız, sıkıldı.
Öyle vallahi. Kızı kaçırdık ama şimdi ne yapacağız komutanım?
Bilmem. Ben mi kaçırdım kızı?
Ben de ilk defa kız kaçırıyorum komutanım. Sonrasında ne yapılacağını bilmiyorum ki.
Ne yapacaksınız? Evleneceksiniz, olacak bitecek. Tabii kızın ailesi de razıysa.
İnşallah. Boncuğum. Su. Bunlar kim?
Annesi, babası.
Hadi ya.
Hadi yani oğlum. Öpsene ellerini.
İstemez.
Merhaba, ben Yavuz Karasu. Merhaba.
Kendisi komutanım olur.
Eşim Bahar.
Memnun oldum.
Vallahi biz hiç memnun olmadık. Aslında polislerle gelecektik buraya ama siz dua edin, kızım 18 yaşını geçti.
Geçti tabii. Geçti.
<clears throat> Ben size bir şey ikram edeyim. Çay, kahve.
İstemeyiz bir şey.
Ben size bir kahve yapayım.
Bahar, Bahar vallahi bittim ben, bittim.
Tamam. Önce bir sakin ol. Her şey çözülecek. Baban da söyledi. Sen 18 yaşını geçtin. Kimse seni zorla bir yere götüremez.
Evet, yani öyle. Ama baksana babam çok sinirli ve silah var.
Ne? Silah mı var?
Ne oldu?
Silah varmış.
Evet var, benim de var. Askeriz biz.
Hayır, hayır. Babasının silahı varmış.
Ne?
Komutanım.
Baba!
Beyefendi durun bir sakin olun.
Ne sakin olmasından bahsediyorsunuz? Bu herif kızımı kaçırdı. Namusumu iki paralık etti.
Yalnız herif falan hoş olmuyor.
Tamam sen bir sus önce. Beyefendi bu böyle olmaz. Oturalım konuşalım. İndirin silahı.
Ne konuşması? Ben buraya konuşmaya değil, namusumu temizlemeye geldim.
Bakın beyefendi silah çektiğiniz kişi bir Türk askeri. Her gün namusuyla şerefiyle bu vatan için mücadele ediyor. İndirin o silahı.
Ya benim namusum şerefim ne olacak? He?
Bakın yapmışlar bir cahillik evet ama sizi zor durumda bırakmak için değil. Sevdikleri için yapmışlar. İndirin o silahı hadi.
Evet, biz çok seviyoruz birbirimizi. Eğer evlendirmek istemeseydiniz bu durumlara düşmezdik.
Ne yani? Kızımı evlendirmek için sana mı soracağım?
Anne, ne olur bir şey söyle, ne olur.
Tamam. Mahmut bak bu böyle olmaz. İndir şu silahı konuşalım.
Karışma sen hatun ya.
Karışırım tabii. Ben sana ne zamandan beri diyorum bu çocuklar birbirini seviyor diye. Ama dinlemiyorsun ki. Tamam, oğlan biraz ahmak. Ahmak ama ne yapalım, kız sevmiş.
Ahmak mı? Boncuğum. Annene nasıl anlattın beni ya?
Ahmak olmasan kızımı terk etmezdin. Olaylar da bu hale düşmezdi.
Haklısın anneciğim.
Hale bak, bir de anneciğim diyor ya.
Bakın Mahmut Bey, ben Feyzullah'ın komutanıyım. Her gün canımı emanet ediyorum bana. O kadar güveniyorum yani. Şimdi bu iş buraya kadar gelmişken silahla çözülmez. İndirin o silahı.
Baba, doğru söylüyorlar. Ya vurunca eline ne geçecek? Sen hapse gireceksin, Feyzullah mezara. Ya ben ne olacağım ya?
Kızım ağlama lütfen. Ne olur ağlama. Hanım, söyle şu kızın ağlamasın, dayanamıyorum.
Tamam tamam, sen de indir şu silahı. Ya oturup bir konuşalım artık hadi.
Ne olur.
Peki, konuşalım bari. Zaten bu silah da kuru sıkıydı.
Onu anladık zaten beyefendi.
Buyurun, buyurun oturun.
Konuşun bakalım, ne konuşacaksınız, dinliyorum.
Gönül isterdi ki bunlar hiç yaşanmasın. Öyle kız kaçırmak falan bizim geleneğimize, göreneğimize aykırı. Ama yapmışlar bir cahillik. Eğer siz büyüklük edip affederseniz biz de Allah'ın emriyle gelir isteriz kızımızı. Maksat sevenler kavuşsun.
Tuz atmadın değil mi boncuğum?
Adamın tersine tersine boncuğum deyip durma sana.
Pardon komutanım. Biz çok seviyoruz birbirimizi. Annemlerin de haberi var. Zaten tanıdığınız insanlar. Geliriz isteriz.
Başka da olur yok zaten.
Kabul mü yani?
Bir şartla. Su bizimle evine geri dönecek. Bir daha da nikah kıyılmadan izinsiz görüşmek yok.
Kabul. Kabul değil mi boncuğum?
Süper. Hadi izin verin öpsün elinizi o zaman.
Sen komutanına dua et. Sözü lafı dinlenen birine benziyor. Ama kızımı bir kere üzersen var ya, bir daha affetmem ona göre.
Emredersiniz. Pardon. Şey yani... Pardon babacığım.